Biraz ileri doğru git. Git git git. İçeri doğru gir oğlum.
Okulda da kala çektiler.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir. O da eve gir, eve gir.
Ya götümü önden çekil kız. Buraya mı?
He he, odaya gir. Sen de gir.
Çek amca çek. Çek lan çek.
Ama.
Çek amca çek. Çek lan.
Gel lan önüne giy lan.
Kalemi bir çeksin de. Anne okul yok sana bayram.
Okuyor.
Hadi. Adama bak la.
Canım yırtırsın.
Hadi. Valla adamı çekiyorlar, beni çeksene. Kafalarını çekiyor. Ama seni çok seviyorum kız. Temiz kafa. Abla. Lan bırak.
Komik mi sana?
Şey çek.
Tamam tamam çevir.
Baba seni seviyor. Yani uğraşmasa durmuyor.
Abi.
İzinsizle ha.
Abi.
Dayı dayı. Abisi. Bir de abisi o suruklunun.
Açım yengem gelmiş.
Çekme lan, elimizde sigara var bizi.
Dur oğlum bizi.
Bir anne hayvanı.
<laughs> Arda'nın beyaz kafasını görüyorum.
Dişini alacak ya. Mesela
Ay. Hadi git, hadi git, hadi.
Ama getirseler de bunlar da fotokopisi şey yeşil kart.
Ben gözüme beş bastırıyorum.
Dur oğlum.
Niye getirmediler?
Lan ben beyaz görüyorum Arzu'yla.
Kim?
Okul açık mı daha? Orada çekerim.
Hadi bantı yapıştır.
Annecik gel ayakkabılarını giydireyim.
Anne bantı yapıştır.
Ha, dur ben yapıştırayım.
Gel. Gel hele. Al.
Arzu, Arzu dayı.
Çağır dayı dayı diye çağır.
Dayı, dayı, Arzu dayı, dayı bakalım.
Dayı.
Dayı, dayı bakalım, bak bakalım. Bak da. Heh.
Dayı, dayı.
Götür, götür de ebene ver de gel.
Dayı. Dayının kamerasına gidiyor.
Al dayını da götür de ver dedi ebiye hadi. Ebiye ver de gel ebi. Babaanneye ver de gel babaanneye.
Çıtır pıtır meriye.
Al dayıyı al de.
Çıtır pıtır meriye.
Gel. Gel dayıyı ver gel.
Ya elime ne yapıyor?
Dayı, dayı. Abi, abi de çığır.
Bastırıyor elime.
Abi çığır, abin gidiyormuş.
Ah ya.
Abiydi, abiydi. Abi gidiyor. Abi gidiyor. Abi gidiyor, kurban oldum Tosun abi.
Bir de haydi.
Uy, kurban oldum sana.
Anne. Anne. Acımıyor da şu nalet solak geldi onları bir de haydi.
Heh.
Daha masını bile bilmiyorum.
Bay bay et bay bay. Bay bay et elini.
Çok size.
Arzu şöyle hele.
Nalet olak geldi o.
Bahar diyor sanıyorum.
Arzu bay bay et.
Bahar diyor tut bir.
<laughs> Buna gülerler ha. Alıyorsan.
<laughs> Almam mı?
Hı?
De diyor ya kamerayı. <laughs>
Gel Arzu.
Anne sen götür.
Tamam götüreceğim.
<laughs>
Tuttu çıktı Meri'ye. Tuttu tuttu Meri'ye.
Ağzını kapatma kız. Nasıl çekecek? <laughs>
Orada çıkartır canım.
Yolda giderken de çekecek kız. Aşağıya doğru.
Yok ki girelim ki sıcak abi, pek soğuk da.
Evden çıkışını neyini tüm alsın.
Havayı çok daha şey
Gel
Kapıdan alsın alsın.
etsin.
giy şunu da.
Havayı geleydik göte.
Davul mu?
Ha öyle bir şey etsin.
Kapıdan alsın hep.
Aa.
Kapıdan çıkışını neyini merdivene dikilsin bu.
Yapıyor.
Şu şemsiyeyi getirirsen gel.
Ah, vay götlek var. Dayı diyor. Yıkılıyordu bir de dayı diye çağırıyor.
Ya parmak yüz kuruş çıkart.
<laughs> Hop etti kızım.
Dişli halimde parmağı var diyor.
Görüyor maymunluk yapıyor Tarık.
Bağırma ya.
Ay, iyice sıkılıyor.
Uy, uy.
Burada çıkartacağım burada.
Hiç kurban olayım sana.
Nasıl korkma.
Dönecek korkma
Ben.
Dönme dönme maymun.
Ya.
Dönme.
Tuduğunu yiyeyim bunu.
Gel.
Tumbulunu yutuyorum.
Gel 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 gel.
Sürgüsünü niye çekmedin de?
Gel.
Sürgüsü bozuk.
Buna bir koca kalak ya.
Ya
Gel gel gel.
Alalım.
ben ondan gitmem kaygan ayakkabıyla.
Güney.
Yok su döküldü.
Su.
Hay Allah sana var ya.
Yok şey terliğe geldi gitti ya. Dondur da yanında şimdi.
Tuvalete su dökülecek ondan.
Ben ne istiyorum bacım. Neye bakıyorsun kız?
Dayı dayı dayı.
Daha iyi, daha iyi diye oraya bak hadi bakalım.
Gel dayı gel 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 de hadi çağır dayını çağır.
Kızım. Heh. Tombul tombul çık orada.
Hadi dayı, Arzu gel. Gel, kolunda kırık görülür, görülürsün.
Gel oğlum.
Ne var da kırık adam herif de hayat sağlamca duruyor.
Uzat ayağını.
Sen de kırık görürlerse diyor.
Kaldır. Gel şuranı şöyle.
Yapacağız. Ay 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 kömüldüm kömüldüm.
<laughs> Anne, Kadri'nin hanımın daha çok adamsın sen.
Kömüldüm kömüldüm.
Alişan. Hep Alişan diyorlar bu.
Ay kömüldüm kömüldüm.
Tosunuma.
Ana dişlerini göster ana.
İyi.
<laughs> Dişlerini göster dişlerini.
<laughs>
Aa, diş yok yine gösteriyor.
Diş takıldığında alacak, sen
Olsun.
Ay
Takıldığında
bilemiyorsun ki.
kömüldüm kömüldüm.
alacaksın ha.
Pil bitti.
Akşama Allah izin ver gelmezse takılırsın
Ay
Biraz koy takıldığında
takılırsın.
kömüldüm
al.
He, pil bitti gösteriyor.
kömüldüm.
O zaman
Pil bitti mi?
He.
alırsın.
E nasıl çekiyor kızım?
Ay
Diş yok neyinin al? Gösteriyor.
Öyle mi?
bebeğim
Var
Sana demedim.
bebeğim.
bir pil daha var da.
Damağı mı gösteriyor?
E taksana.
Daha dur bitmedi ki.
Şimdi oğlanın üstüne yıkılacak başım dönüyor diye.
Kızım ocak var etme ha ben biliyorum.
Ben dedim ben oğlanın kafayı baktım.
Ay siktir git lan.
<laughs> Ben demedim mi? Götür koydu oraya. <laughs>
Ta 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 şöyle dayı çeksin ha.
El salla el salla.
İnşallah.
El salla kızım.
Şöyle şöyle şöyle.
Ee, gel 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 de.
Arzu şöyle şöyle. Ha. Yeter oğlum. Orada çekeceğim tabii.
Kalk hala.
La pozunu bitirme bey. Baka bey.
Abo.
Çalınıyor kız.
Bak amca.
Niye bu yana ağır geliyor, bu yana yeni geliyor.
Pozunu bitirme lan.
He?
Tut tut düşüyor.
Pozunu bitirme sana atarlar parasını. Sen ödersin parayı.
Dönme kız dönme kız.
Son ikiyiz buralarda.
Ne oluyordu?
Son ikiyiz.
Ya bir karar hadi hadi.
Yürün ya siz.
Gel.
Allah Allah.
Bana ne?
Tamam gel.
Olur mu? Yüzüne bakarak şuradan aşağıdan indir, indirdiğin indiğini çeksene geri zekalı.
Elimi bırak. Acıtıyor. Ah.
Çekişin böyle ters mi oluyor senin?
Oraya oraya. Bu taraftan.
Allah akıl fikir versin arkadan götünü çekiyor.
Dur Allah Allah.
Yavaş yavaş gelin kızım ben biraz.
Ne canım?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Mustafa babasına mı yollayacak?
Hı hı.
Ha?
Oraya olacak hocam.
Ben de diyorum sen niye bu kadar sessiz?
Yok bir de hatıra olsun diye çekiyorum.
Ha, evet.
Yani eskiden biliyor musunuz? Bizim zamanımızda fotoğraf çekerlerdi toplu gruplu olarak. Hiç kimse kimseyi unutmazdı. Ben de kameraya çekiyorum. Bak oğlum arkadaşlarını unutma yarın giderse bile.
Gördün şimdi her çıktıydı burada.
En azından geldiği
Özlem nasıl? İyiye mi gidiyor, daha mı kötüye gidiyor?
Özlem bir unutkanlı olmasa çok iyi.
Evet.
Unutkanlığı çok fazla. Diğer öğretmen de dikkatini çekmiş. Bir B'ye gitmiş de.
Ha, bir B'ye geçti birisi.
Çok çabuk unutuyor diyor. Çok çabuk diyor. Daha diyor yaşı da küçük herhalde diyor. Dedim yaşı küçük değil, kendisi küçük. Yaşı küçük mü?
Yok, Haziran'da girdi ikisi işte.
Altı bitti.
Bitti. Bir de yeni aldı işte. Haziran yirmi, yirmi iki Haziran'da doğduydu.
Ama o kadar şey değil biliyor musun? Yani böyle anneci değil. Küçük olmasına rağmen. Hani böyle ağlayayım, fırlayayım anne yok.
Ya ilk etap, ilk etapta nasıldı? Boynuma sarılıyordu gitme.
Ha, yok şimdi hiç öyle kendisine şey yapmıyor, güveniyor artık.
He. Evde hiç durmaz bensiz. Teyzesi gelip bırakıyorum hastane falan işim olunca hiç durmaz. Gitme anne der.
Demek buraları sevmiş. He?
Nasıl iyi?
Öyle mi? Yazma sorunu hallettik annesi maşallah yazıyor.
Yaz, yazmayı güzel mi?
Yazma sorunu yok.
Evet, güzel yazı defteri aldım.
Mustafa'nın da yok yazma sorunu. Artık o da yazıyor. Çok şükür. Zaten bir ikisi
Şey, dolabı falan hiç bilmiyordu. Bu, bugün dün dersimiz yok anne dedi. Sadece işte yazacağım dedi. Bir sayfa işte yazdıktan sonra bir sayfa dolap pencere yazdı.
Niye dergiden ödev verdim ya, o dergi bitecek on dokuza kadar.
İkinci dergi hepsini yaptıydık biz yazılacak yerleri hep yazdık.
İşte Cumhuriyet Bayramı. İyi.
İkinci derginin ikinci sayısı geldi mi acaba?
İkinci derginin ikinci sayısı gelmedi. Pazartesi gelecek, daha getirmedi. O getirsin.
Üçüncü dergiye de belki o zaman alırsak biz yazmışımız olsa da.
Yok eğer o çalışma defterini getirmezse ben derim o zaman bir tane fazladan ver. Çocuğun çalışma defteri gelmedi. Ee ne olacak? Ben öyle derim iki tane ver derim. İki tane çocuğun çalışma defteri gelmedi. Onların üçüncü sayısını ver derim. Öylesine ver. Onun parasını veriyoruz zaten. Çalışma defteri olmadıktan sonra niye yazacak? Değil mi? Ben onu hallederim. Siz nasılsınız?
Yavrumun durumu nasıl?
İyi.
Evde iyi. Burada nasıl?
Çok gayretli. Okuyor, okuyor, Okuyor okuyor çalışmış herhalde.
Çok yeni görünce böyle çalışıyor. Dün de geldi, şimdi oradan geliyor. Ben buradan geliyor.
Çalıştıkları bir araya gelecek. Hikayemiz var.
Yok, evde de aynı. Ben okumasa anne okuyor. Anne okumasa bana okuyor yani. Üçünün arasında fark var.
Biz de aynı. Biz okumasa halası gidiyor.
Yani üç kişinin arasında fark var.
Halası olmasa
Öyle olsun, öyle olsun. Üç kişinin arasında fark var.
Ne kadar ilerlemiş değil mi?
Babasına abisine gerek kalmıyor yani birden.
Evde çocuk ufak
Bir de bizim Suriye çocukları çok geç okuyorlar. Yani unutuyorlar yani. Eli de nasıl olmuş? Acıyor, acıyor mu biraz?
Eli şişmiş böyle. Varsa hemen ablasını çağırıyor.
Ablasını çağırıyor, beni çağırıyor.
Bak şöyle benim yaptığım kartonlar var, karton onları kes.
Kız var, onu çağırıyor. Benim şu oğlan acayip okuyor.
Onun üzerine mesela tablo Üzerine kendi yaz. Bir tarafını parçadan bir tarafını.
Şimdi ayrı ayrı yapıyor.
Sırayla mesela mesela hadi Bakı yaz, Ali'yi yaz.
Şey yapıyor.
Bak pis pis kokuyan bir yer.
Zaten normalde bizim hocam yani şimdi yeni yeni yani şimdi işler mezun oldu, ileride diyor ya, oğlum hazırlandı. Orada tarım tarım onu hemen okuyor. Öyle akşam geliyor, maşallah hepsi farkında. Hocam inan, bakın oğlum diyor, gerçekten yemin ederim ben inanmak sevindim, ona sevindim.
Çocuk geldi.
Hı?
Şu kız kırmızılı.
Biliyorum, biliyorum, biliyorum oğlum, biliyorum. Mustafa'nın yanına gidin. Bak Mustafa'nın orada çekiliyorsunuz bak. Mustafa'nın yanına git bak Mustafa'nın.
Seni meşgul ediyor. Hadi hocam biz gidelim bari. Seni meşgul ediyor. İyi günler. Hadi güzelim, hadi oğlum.
Evet oturun bakalım. Bilmiyorum ya arkadaşım. Evet oturalım artık dersimize başlayalım. Nezaket otur, mutlu otur. Ya ayağa kalkın. Günaydın. Oturun. Ödevlerinizi çıkarıyorsunuz. Hemen bakayım ödevlere. Ödevleri çıkarırken bütün zil çaldı bir şekilde, zil çaldı yani. Zaten şey bütün alıntıları yapalım. Şimdi annesi ben bir türlü düzeltemedim. Buradan düzeltilemedim. Çizgi üzerine yazmayı düzeltemedim. Buna yazdım. Yazdım fazla yazmadım çizgi halinde. Biraz çok yazarsa düzeltir onu. Çok yazmasa düzelmez.
Evet, ben tahtaya yazdım örnek. Çocuklar önce bütün fişlerinizi bir kere okuyalım, tekrarlayalım. Sonra siz zil çaldı yazarken ben de ödevlerinize bakayım, olur mu? Hadi bakalım. Önce bir okuyalım. Ankara yaslanıyorsun, ellerini bağlıyorsun, çiçek oluyorsun. Çabuk herkes. Çiçek ol. Bırak defterini falan. O montlar çıksın. Montlarınızı çıkarıyorsunuz. Hasta olursunuz dışarı çıkınca ne yapacaksınız?
Ben ben ben
İçeride olmaz. İçeride hava sıcak. Dışarıya çıkın montunu. Çıkar montlarını. Çabuk çabuk çabuk.
çıkarmıyor.
Sergin yok bunlar.
Ben ben şunu çıkarmayayım.
Ümit Kuyusu'nu bir sayfa yazsın. Ben öyle dedim ya. Çıkar çıkar çabuk çabuk çabuk. Bir göster. Hadi bakalım çıkar montunu, hasta olursun.
Ben ben
Yok onu çıkar.
ben benim için yapmadım.
Ümit Kuyusu'nu yazacak. Neyse hadi geç bakalım. Hadi bakalım fişlerimizi bir okuyalım. Oldu mu? Çıkar montunu çabuk. Çabuk olalım çabuk. Müslüm neden çıkarmıyorsun? Terlersin hasta olursun ama biliyor musun? Çıkar onu.
Gelemeyeceğim.
Onur yardım et Müslüm'e. Yardım et Müslüm'e.
Ben ben ben
Şapkalar da çıkıyor. Kapalı yerde şapka takılma. Çıkar şapkalarını. Şapkalar da çıksın. Şapkayı niye takıyorsun sınıfta?
Hocam elinizdeki sopayı bırakırsanız iyi olur. Şimdi yanlış anlarlar.
Vallahi ben şimdi fiş okutacağım.
<laughs>
Mecburen okutacağım. Böyle gösterince anlamıyorlar ki ama böyle gösterince anlıyorlar.
İyi de sopayı çok kötü anlarlar.
Ya, ya, ya anlamaz. Bir şey olmaz ama.
Ha, yok.
Evet hadi otur hadi. Vakit geçiyor, otur. Otur. Burada oturur musun çabuk? Evet gösterdim fişi önce ben okuyorum sonra siz okuyorsunuz. Tamam mı? Tamam artık otur çiçek ol. Ankara yazda Funda çabuk ol. Çabuk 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 çabuk. Evet otur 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 otur. Evet. Evet herkes sen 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 ötekiler söylüyor. Ömer, Sever. Zil çaldı. Oya. Okula. Şu. O. Ata. Emel. Bak. Eve. Masa. Kapı. Gel. İpe topu at. Kalem al. Mete bayrak as. Okul çok güzel. İpek ipi tut. Işık ılık süt iç. Yaşasın Cumhuriyet. Bir. Atatürk seni çok severiz. Uyan Ziya uyan. Tahta. İşte. Koş. Şimdi benim gösterdiğimi herkes sırayla okuyor, tamam mı?
Tamam.
E, şeyden başlıyoruz. Eren'den.
Çanta.
Mustafa.
Zil çaldı.
Özlem.
Silgi.
Sırayla okuyun. Esme, şey, e, Teslime.
Bayrak geldi.
Merve.
Evde bal var.
Taner.
Ömer Mısır sever.
Esra.
Oya. Okula.
Nezaket.
Okula.
Me Mehmet.
Su.
Mert'e.
Şu.
Şerife.
Oya.
O. Şuraya geçelim. Aynur.
İpek topu al.
Engin.
Kalema. Kalem.
Müslüm.
Mete Bayaz.
Özgür.
Okul çok güzel.
Onur.
Neydi ya? İpek.
Olsun, olsun.
İpek. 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 Neydi ya?
Esme.
Işık, ısı, iç.
Emre.
Yaşasın Cumhuriyet.
Funda.
Atatürk seni çok severiz.
Buket.
İpek topu al.
Seher.
Kalema.
Abdülhamit.
Mete Bayrak
Az. Cihan.
Okul çok güzel.
Fırat.
Pipetimi tut.
Gerisini de birlikte okuyalım.
Işık, ılık, büyük iş.
Peki dün neyi öğrendik?
Uyan Ümit
Dün neyi öğrendik? Ümit Kuyusu'yu öğrenmiştik değil mi?
Ümit
Şimdi bugün zil çaldığı kelimelerine ayırıp kelimeleri tanıyacağız. O yüzden zil çaldı bir kere ne yapıyoruz? Ezbere yazıyoruz. Ezbere yazarken zili kırmızıyla çaldığı siyah kalemle yazıyoruz. Tamam mı? Hadi bakalım. Zil çaldı fişimiz nerede? Kim gösterir zil çaldığı? Gel Emre göster bakalım zil çaldığı.
Ama
Şöyle bantlasaydım ben.
Neymiş?
Bantlıyorum. Çaldı. Zil çaldı. Öbür ortada dolaşmasın. Şimdi fişimizi ne yapalım artık fişlerimizi? Bunların ikisi de zil ve çaldı yine birbirine küsmüşler. Demişler ki artık birbirimizden ayrılalım. Başka arkadaşlar bulalım. Zil ne yapmış?
Keselim.
Çaldıdan ayrılmak için ne yapacağız? Keseceğiz değil mi? Bir makas alalım. Eren bir makasını ver ya da Mustafa ver. Zili alalım.
Anne bu.
Keselim. Bir de neyi keselim?
Çaldı.
Çalgıyı. Noktamızı da alalım.
Zil çaldı. Zil, zil çaldı. Zil çaldı.
Evet okuyalım.
Zil çaldı.
Çaldı.
Görpeli.
Çaldı. Çaldı.
Çaldı.
Çaldı.
Çaldı.
Çaldı.
Çaldı.
Yaptın mı ilk dersini?
Peki şöyle yapsam ne yapacağımız bakalım.
Öğretmenim ben yazıyorum.
Şöyle yapsam şu olur bunu acaba?
Öğretmenim ben yazıyorum.
Yok yazma, bekle bekle. Bunu kim okuyacak?
Ben.
Hayır, bir saniye özellikle Onur. Özellikle Onur bana kaldı. Özellikle Onur okuyor. Onur oku. Kimse söylemesin.
Kapı zil.
İyice bak.
Kapı.
Söylemeyin, söylemeyin.
Zil. Öğretmenim ben
Bu ne?